ateş bir gün suyu görmüş. Yüce dağların ardında sevdalanmış onun deli dalgalarına. Hırçın hırçın kayalara vuruşuna yüreğindeki durula demiş ki suya gel sevdalım o. hayatımı anlam veren mucizem o. dayanamamış. Ateşin gözlerindeki sıcakla al demiş. Yüreğim sanar mı? Sarılmış ateşle su birbirlerine sıkıca kopmamacasına. Zamanla su buhar olmaya, ateş kül olmaya başlamış. Ya kendisi yok olacakmış, ya aşkı. Baştan alınlarına yazılmış olan kaderi de, yüreğindeki kederi de alıp gitmiş uzak diyarlara sor. Ateş kızmış. Ateş yakmış ormanları. Aramış suyu diyarlar boyu. Günler boyu. Geceler boyu. Bir gün gelmiş. Suya varmış yolu. Bakmış o duru gözlerine suyu. Biraz kırgın. Biraz hırçın. Ve o an anlamış. Aşkın bazen gitmek olduğunu ama gitmeni yitirmek olmaz.